Çizmiş olduğum sarı alan tarafında sıkışmaya başlamış gibiyiz. bir, iki, üç, dördüncü test edişimiz. Bakın şimdi burada Enka tarafında e, bütün ortalamaların üzerindeyiz. elli üç otuz, elli iki seksen bölgelerin üzerinde kapanış yaptığımız sürece bir problem yok Enka İnşaat tarafında. E, bu bölgenin üzerinde yaklaşık olarak elli dört seksenler, elli beşler direncimiz olarak, trend direncimiz olarak bulunmakta Enka İnşaat tarafında. E, şimdi bu bölgelerin üzerinde de kapatmaya başlayabilirsek Enka İnşaat tarafında hemen hemen yaklaşık olarak o bölgede yetmiş sekiz altıya tekabül ediyor zaten. Yukarıda bakın elli üç buçuklara doğru bir hareket görme şansımız Enka'da ilerleyen dönemlerde olabilir. Zaten hemen hemen direnç bölgemiz de o taraftan geçiyor mu? Kanal direncimiz hemen hemen o taraflardan geçiyor zaten baktığımız açıdan. Enka tarafında da bu şekilde izleyebiliriz. Ee, beş günlük ve sekiz günlük ortalamayı takip etmekte fayda var. elli üç otuzlar ve elli iki seksenler, elli iki yetmişler bu bölgenin üzerinde kapanış yaptığımız sürece de Enka tarafında hiçbir problemimiz bulunmuyor. Yukarıdaki dirençleri bu şekilde takip edebiliriz.